Merhabalar. Lezzetli Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine muhteşem, lezzetli ve bir o kadar da yapım aşaması pratik bir tarif hazırladım sizlere. Evet arkadaşlar, bakın umarım beğenir, sizler de uygularsınız tarifimi. İster kahvaltılarda, ister akşam öğünü olarak, ister öğlen, istediğiniz saatte yapabileceğiniz güzel bir tarif hazırladım arkadaşlar. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına başlayalım. Arkadaşlar yemeğimizi yapacağımız, yani bu tarifi yapacağımız tencere, tava ne kullanacaksanız bir güzel yüksek ateşte iyice ısıtalım ve daha sonra ben 400 gram kıyma kullandım, dana döş. Kıymamızı ısıtmış olduğumuz sacın üzerine alalım. Herhangi bir şey ilave etmeden, yani ben burada yağ, tereyağı veya sıvı yağ ilave etmedim. Ve bakın görmüş olduğunuz gibi bütün her tarafını kıymamı mühürledim. Mühürledikten sonra arkadaşlar sıvı yağ ve 2 yemek kaşığına yakında tereyağı ilave ettim ve bir güzel yine tahta kaşığım ile her tarafına gelecek şekilde yağın karıştırmaya başladım ve bu şekilde hem de her tarafı aynı şekilde kızarıyor kıymamızı. Kıymayı iyice kızarttıktan sonra daha sonra ortasını açalım arkadaşlar. Yine ocağımızı kısmayalım. Şu an ocağım hala yüksek ateşte. Ocağı kısmadan arkadaşlar daha önceden hazırlamış olduğum, doğrayıp hazırladığım kapya biberi ve çarliston biberlerimi de ilave ettim. Ben bir kapya biberi, 5 tane çarliston biber doğrayıp, yıkayıp doğradıktan sonra ilave ediyorum. Ve bir tane iri küp küp doğradım. Kuru soğanımı da ilave ediyorum. Şimdi yine bir kaşık yardımı ile, tahta kaşığım ile her tarafına yağın geleceği bir şekilde karıştırıyorum malzemelerimi. Hem de bu arada yine de az önce söylediğim gibi bütün malzemelerim aynı şekilde kızarmış olacak ve daha sonra üzerini kapak ile kapattım. Ocağımı da kıstım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bütün malzemelerim kızardı ve ben şimdi baharatlarımı üzerine aldım. Baharatlarım da orada görmüş olduğunuz gibi tuz, arkadaşlar, kekik, nane, karabiber, kırmızı toz biber. Sizler istediğiniz baharatı ilave edebilirsiniz. Ve daha sonra 1 dakika, 2 dakika kızarttıktan sonra arkadaşlar baharatlarımızı da yakmayalım. Üzerine küp küp yine doğramış olduğumuz kabuklarını soyduğum domateslerimi ilave ettim. Bu arada arkadaşlar biraz domateslerin rengi de güzel değildi daha doğrusu. Şu anki domatesler zaten böyle, sizin de bildiğiniz gibi. Fakat gerçekten arkadaşlar yemeğimiz çok lezzetli oluyor. İsterseniz kahvaltılarda, isterseniz yani bütün öğünlerde yapabileceğiniz hem pratik hem de çok lezzetli sebzeli kıyma kavurması. Ve ben üzerine yumurtalarımı da kırdım. Bu tarifi ben yumurta ile çok seviyorum arkadaşlar. Oğlum da seviyor, eşim de seviyor. Biz çok seviyoruz. Gerçekten harika, muhteşem. Yemeğe yaparsanız arkadaşlar yanına ayran mis. Bir de lavaş ekmeğiniz olacak. Şahane. Evet arkadaşlar, buraya kadar benimle birlikte tarifimi, videomu izleyen bütün arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Yine güzel bir videomun sonuna geldik. Hoşça kalın. Dostça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar.